Evet, dünyanın en zor işlemi benim için başladı çünkü vallahi bunları nasıl çakıştıracağım bilmiyorum. Vallahi D J Dikkat olsaydı onunla onu var, onlar da var aslında. D J Dikkat'ın tarifindekilerin yüzde sekseninin olduğunu ben de biliyorum. Bu kadarcık bir göt eksiğim var, o kadarcık. Gerisi tamam mı oğlum? Duyuyorsunuz mu? Arkada Hulk skin. Bu yeni kamera için beğendiniz mi arkadaşlar? Buradan bakanlara ses. Sen hala kanalıma like atmadın mı? Götünü sik. Arkadaşlar. Gördün mü orada kamera aradım. Dünyanın en iyi platformu olan TikTok'a bak, düşmek kelimesini bile kullanmak istiyorum çünkü bizi hype'lamışlar, hype'la. Bir oturum açmayı deneyeceğim, bakayım neyle oturum açılıyor. Evet, oturum açılmıyor. Bana burada oturum açma izni vermediğiniz için teşekkür ederim. Az kalsın oturum açacak. Şu an çok pişmanım. Az kalsın gidiyorduk amına. Bir şey diyeceğim, zaten benim sesim YouTube bana telif atarsan senin ananı. Kendime bakmak istemiyorum artık. Kameraya bakmak istiyorum. Bak şu an şurada çok yakışıklı bir çocuk var ama sizlere bakıyorum. Ama o çocuk çok bunu hak etti.
Katıyordu bana babasal.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Şey diyeceğim, benim videom çok tatlı. Öncelikle bunu tartışmaya açık bir konu haline getirmek istemiyorum. Benim videomun çok tatlı olduğunu söyleyip bu konuyu kapatmak istiyorum. Bence de uygunsa. Hadi götün yiyorsa yaz, uygun değil yaz. Götün yiyorsa o götünü senin. Oğlum bu ne, gözlerime baksanıza. Ananı avradını, şu kaliteye bak. Gözlerim mavi değil mi? Farkında mısın?
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bu çok da neşeli bir söz değil ki amına. Niye en sonunda Rio Karnavalı'ndan çıkma bir müzik çalıyor ve Rihanna'lar dans ediyor, ben onu anlamadım. Hemen bir yanındaki yine pembe saçlı bir
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
TikTok videolarında tepki videoları izliyordum. Kanları donuyordu. Böyle tepki vermiyorlardı. Diyordum bu ne biçim video ama. Ben tepki verdim az önce aslında.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bu altı yüz kırk altı like mı almış? Ananı am...
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam. Amınıza koyayım sabah.
Reis sen niye pembesin amına? Hazır mı?
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Reis al, bütün amlar senin oldu. Sen zaten
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Eğer P U B G killine de bu benim özlü sözümü söyleyecekseniz.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Evet. Bu video için teşekkür ederim.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam. Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Yemin ederim benim videomun böyle bir hizmeti yoktu ya. Vallahi böyle bir hizmeti yoktu ya.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bak arkada dombra çalıyor. Amını siktiklerim Rio Karnavalı'ndan çıkmış bu şarkı. Yazıklar olsun TikTok. Sana mı sövdüm az önce? Özür dilerim TikTok abi. Sana sövmek istemedim.
Hayat olmuş yaşanmaşam.
Ananı sikim, epilepsiler kriz geçiriyor.
Amınıza koyayım.
Diren az önce tweetledi. Michael Jordan bugün Cleveland'a bakkal. Diren abi ne tweet atıyorsun ama? Baksana bak bak. Bak gel bu sana gel gel. Az kalsın sana girsin diyecektim. Çok büyük saygısızlık. Buradan kendimi sik.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bu videoya iki yüz sekiz like atanın hepsini götünü s-
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam. Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım
Amına korurum bak, kıvırtmış bu çocuk.
sabah akşam. Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bak şu platformda yalandan dans etme. Sayın kamera niye? Kamera burada. Sayın TikTok'a bu arada yeni kameramı beğendiniz mi? Artık bununla yok samimi olduk ama bunda çok yakınsınız ama kablo kısa, tekme atıyorum geri geliyor. Şu platformda yalandan dans etmeyin. Sayın TikTok yetkililerine sesleniyorum.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Ne alakam? Bu, bu hayvanın adı ne lan? Bir tane dinozor kükrüyor. Ejderha dövüş. TikTok hashtag keşfet. Kevşet. Okuyamadım dedim, bir yanlışlık var. Kevşet yazıyor sağ üstte ama.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Çocuğun Abbas Yanmasın olduğunu yemin edebilirim ama dövmeleri yok, kanıtlayamam ya. Ama yani bak bir tık zorlarsanız yemin ederim. Zorla bakayım. De.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Videoda yemek kokuyor gördün mü? Keşfet. Oğlum niye herkesin keşfete düşmek lan şeylere? Yazıklar olsun benim videoma. Benim videomu çekiyorsunuz. Keşfete gerçeğini unuttuk amına.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Ya şu videoyu düşük ışıkta çekmeyin işte. Bak şu iş, ben TikTokçu ışığı aldım ama.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza
Bir dur. Size ekranda yakalayamayacağınız komiklikte bir komiklik göstereceğim ama çok komik.
Hayat olmuş yaşanmaşam.
Reis bu senin ikinci videon mu?
Amınıza koyayım sabah akşam.
Reis bu senin ikinci video, bak videomu ikinci geçin sike. Allah.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy.
Amınıza koyayım sabah akşam.
Bak ben orada arkada dombra çalıyor, orada önemli bir şarkı, şarkı da değil, önemli bir söz söylüyorum reis orada. Sana yazıklar, bu devlet senin peşini bırakmayacak.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
<laughs> İçeride Mert'e döndüm az önce. Ama içeride Sarp'ı sevenler yorumlara. İçeride içeride Sarp da Yusuf Müdür orada öldü ya Yusuf Müdür. Ondan sonra Sarp'ın polis ol. Bir tane orospu çocuğu vardı. Pa- Sarp'ın polis olduğunu sildi. Ondan sonra Sarp'ı hapse at. Ben onun amını s- arkada bir tane denizli bir dayı var. Onu çok merak ettim.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bir şey diyeceğim. İster ist- Ne oluyor? Nereye gittik? Anın reisin iki tane videosu var ha. Aa, iki... Yo aynı kişiler değilmiş. Siz aynı kişi misiniz abi, öyle mi?
Amınıza koyayım sabah akşam.
İşte bu. Aa reis sonunda gülüyor bir. Komik değil arkadaşlar. Gülmenin sıvası değil.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy. Ne diyeceğim bulamadım da oy diyorum yine. <laughs> En çok like'tan en az like'a doğru gidiyor. Bunu başlıkta kullanabilirim. TikTok'ta en beğenilen videolar.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Emek var videoda, emek. Çocuk gitmiş o efekti bulmuş. Emek.
Hayat olmuş yaşanmaşam.
Alttaki çocuğu izle, alttaki çocuğu izle.
Amınıza koyayım sabah akşam.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Öncelikle, öncelikle bir susun. Konuşan kimse yok.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam. Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy, oy, oy. Ne zaman oy dediğimi söylemiştim sizlere. Çocukta en azından prodüksiyon vardı ve bence ışığı iyiydi bence. Yani ışık olmayanlara göre ışığı iyiydi bence. Işı, ışığı olmayan biri varsa ışığı ufacık bir uzakta bir ışık gözükür ya, beyaz ışık. O olsa bile arkadaşlar şimdi yoruma yazıyor, sen mal mısın? Nereden bildin? Senin Abbas Yanbasan olduğuna yemin ederim ama kanıtlayamam.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Ali Savun.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Sevgili TikTok. Adamlar nasıl seslenir? Yetkilileri mi denir bu adamlara? Sevgili mi denir? Sevgili dedik en başta, yanlış yaptık orada. TikTok yetkilileri bu. Oğlum altta bir tane daha Abbas Yanbasan var.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam. Hayat olmuş yaşam. Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Abbas çok ciddi söylüyorum, bu sen misin Abbas?
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Asıl benim videoyu bütün bütün videoyu böyle izlemem lazım ya. Hayretler içerisinde.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Kafama geldi. Ya bir şey diyeceğim, sen SpaceX'in Trump'ın desteklediği astronot sen olabilir misin?
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Tamam emek ver, tamam tamam hadi emek. Hadi geçtin geçtin. Hazır mısın?
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy yap dansı. Oy cıptı cıptı. Abbas yanmasan olduğuna yemin edebilirim abi bu çocuk. Abbas yeter amına koyayım. Çık video.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Sağdaki dayı harbiden amımıza. Bak sağdaki bir izle bir daha sağdaki dayıyı harbiden koyuyor beyler. Aman dikkat, bu sağdaki dayıyı yolda görürseniz kaçın, yolunuzu değiştirin.
Amınıza koyayım sabah akşam. Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Sevgili devlet büyüklerime sesleniyorum bu videodan. İnşallah izlemiyorsunuz. Bu maskeyi şöyle taktık diyelim. Böyle taktık, ondan sonra bunu nasıl çıkartıyorsun? Şuradan şöyle tutup aşağı indiriyorsun. Elini her yere sürüp bunu böyle indiriyorsun. Sevgili, şu an ben de yaptım. Sevgili devlet büyüklerim, bu çok tehlikeli. Elinde korona varsa buraya bulaşır. Buraya, bunu da buraya indirdiğin için bunu da. Beni dinliyor musunuz? Dinlemeyin. Boş, ben boş adamım. Siktir edin ben.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy ha.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Tolunay orada bütün videoları görüp böyle gözünü karartıyorsun, bir şey yapıyorsun. Senin ben geçmişini s-
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Reis çok duygusal bir açıyla giriyor bak şurada görüyor. Reis sen Yılmaz Morgül filmlerinde oynarsın. Reis. Mahsun Kırmızıgül. Yılmaz Morgül nereden çıktı?
Hayat olmuş yaşanmaşam.
Oy.
Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy. Oy tak.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Arkadaşlar şu videolara emek vermeyeceksiniz, çekmeyin, ben videoyu yüklemeye utanırdım. Emek verin az, zoom yapın, bir şey yapın, dans edin gerçek. Bana üç saniye dans edeceksiniz, ben otuz üç dakikadır konuşuyorum ama. Allah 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 Allah, pornografik içerik var. Arkadaşlar videoların sonuna doğru geliyoruz.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Yapmayın şu seksi gülüş yapmayın, düştüm amın. Fark ettiğim çok net bir olay var arkadaşlar. Aşağı indikçe erkek artıyor. Nerede? En üstte çıkıyor. En üst full hanımefendi dolu. Bak bunlar da en çok like'lananlar ha. bin altı yüz bin altı yüz kişi likelamış mesela bunu.
Hayat olmuş yaşanmaş.
Bunu Bunu yedi yüz doksan.
Hayat olmuş yaşanma.
Bunlar en fazla likelanan. En aşağıya biniyorum.
Hayat olmuş yaşam.
Dayı kendi beğenmiş bir beğeni. Dayı kendi beğenmiş. Erkek hepsi. Yazıklar.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah.
Eyvallah reis. Allah o ne lan? Smoke yemiş.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oğlum kim bu kıza smoke attı lan? Nasıl es-
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Durduk yere orta parmak yedik. Reis dil attı bize. Durduk. Bunların hepsi durduk yere oluyor ya.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah.
Abla sen yapma. Prenses kırk sekiz sen ne yaptın? Su kalmamış, zorla su içiyorum. Su yok. Bana hizmet eden biri yok işte. Annemler dedi kardeşin olsun mu deselerdi keşke. Olsun dedik ama kardeş de kardeş değil ki. Yazıklar olsun. Buradan bizi izliyorsan sana belki duyuyordur. Gel lan. Duymuyormuş. Gelme tamam hadi.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Videoyu mağaradan çekmiş reis, fark ettiniz mi? Fark etmenin zaten siktir git bu kanalda. Senin işin yok.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Oy.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Eyvallah Abbas reis, eyvallah eyvallah. Başımızın üstüne Abbas'cım eyvallah.
Hayat olmuş yaşanmaşam.
Çocuk da Konnichiwa'ya benziyor. Amına koyayım, bütün YouTuber'lar gizli gizli. Bana niye haber vermiyorsunuz? Ben de çekeyim. Bu da Sedat Mis'e benziyor.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bana gerçekten haber vermiyorsanız hepinizi dom. Oy oy geliyor, hazır mıyız?
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Bak bir tutam emek, bir tutam heyecan.
Hayat olmuş yaşanmaşam. Amınıza koyayım sabah akşam.
Dayı ben de senin amına koyayım, ne sövüyorsun lan? Ne yapıyorsun dayı, ne yapıyorsun?
Hayat ol hayat olmuş yaşanmaşam.
Abla mikrofon gitti.
Amınıza koyayım sabah akşam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şu, Rabbime şükürler olsun. Instagram tolunay nokta ören. Gerçekten beni oralarda takip etmek isterseniz beni takip. Twitter'ım Guti, Twitter'ı siktir. Ekranda yazıyordur belki de, çok değişik ismi, onu değiştirmem lazım abi. Guti Toli diyorum. Ne ne alaka? Bunun hikayesini Ahmet Çakar Reis'le beraber anlatmak isterim. Arkada Sikiyor şarkısıyla. Sene iki bin on bir iki bin on iki. Guti Beşiktaş'a gelmişti. Benim Guti formam vardı. İlk aldığım forma Guti forması. Halı saha sahipleri bir tane arkadaşımın babası vardı veya amcası, tam hatırlamıyorum ne oldu. O demişti ki Guti top, bu formayı bana ver dedi. Ben sana parasını vereyim. Hayır dedim. Ben Guti'yi çok seviyorum dedim. Sikiyor. Şerefsizim. Bak şerefsizim, gözyaşlarım pıt pıt. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı falan filan onları var ya biliyorsun.